Odamı topluyorum part iki. Aa! Çok mutluyum. Neden? Çünkü yani arkadaşlar şu oyuncaklar lütfen boş verin. Oynamıyorum. Nadiren oynuyorum. Yeter, yeter, yeter. Ancak komşu çocuklar geldiğinde falan oynamak zorunda kalıyorum. Yeter. Şarj alet buldum benim odamda. Okey. Deniz kumbara. Hem de kumbara. Bakın kumbara. Ve içimde hiçbir şey yok. Fakirim. Neden? Çünkü bu kumbarayı kullanmıyorum. Benim şu anda zaten masamda bir kumbara var. Bu kumbara değil ama. Takma çabaları. Takamıyoruz. Takamız, takıyor galiba. Tak, oğlum. Neyse takamadım. Zaten bu çöpe gider. Büyük ihtimal. Bu ne bu ne? Çöp. Neyse bu ne koyacağım bir yere. Hatta koydum bile. Tamamdır. Kalem şaşırdık mı? Hayır. Bir çalışma masasından ne çıkması beklenir ki? Defter bu arada. Aman. Bu arada iki kere alarak yaptım. Neden acaba? Anahtar. Neyin anahtarı olduğunu... Aa! Neyin anahtarı olduğunu birazdan söylerim. Göstereceğim zaman yani. Ee, Hello Kitty ve alt tarafı Hello Kitty ve sesi çizmekte amacım. Ve burada da benim gönlüm sarhoş. Yani bakın. Pek gözükmeyen benim gönlüm sarhoştur. Yıldızların altına yazmadım. Neden? Ve bunlar çıkmıyor. Çünkü keçeli kalemle yaptım. Yeter. Ee, masamın son hali videosunu birazdan çekerim. Bye.